Orada İCABINDA MAHKEMENİN altını üstüne getireceksin, avucuna alacaksın. Arkadaşlara diyorum ki ben 1000 döktüreceksin, belki geriye biri dönecek. Bu dershaneler üstad destekleriz yani. 1 milyar vereceksiniz, 10 milyonu tazminat davası alacaksınız. Önemli olan mahkum etmektir yani. Avukat da kiralayacaksınız, hakim de kiralayacaksınız. Avukat da kiralayacaksınız, hakim de kiralayacaksınız.
Bunca kalabalık içinde ben bu duygu düşüncemi sözde mahremce anlattım. Ama sizin mahremiyete sadık, mahremiyet mevzunda hassas duygularınıza sığınarak anlattım. Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olma yanıyla çöp kutusuna atıp geçeceksiniz. Arz edebildim mi?
Evet.
Biliyorum ki elinizdeki meyve suları boş kutularını dışarı çıkarken bir çöp kutusuna attığınız gibi bu düşünceleri de açık olma yanıyla çöp kutusuna atıp geçeceksiniz. Arz edebildim mi?
Evet.